Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, Anayasamızın doksan ikinci maddesi uyarınca Katar Devleti Hükümeti tarafından talep edilen desteği sağlamak ve Dünya Kupası Kalkanı Harekatı'na iştirak etmek üzere Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Katar Devleti ve karasuları ile mücavir bölgelerinde görevlendirilmesi hakkındaki tezkere ile ilgili Milliyetçi Hareket Partisi grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. Gazi Meclisimizi ve ekranları başında bizleri izleyen aziz milletimizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Muhterem milletvekilleri, yirmi sekiz Kasım on sekiz Aralık iki bin yirmi iki tarihlerinde FIFA Dünya Kupası organizasyonuna ev sahipliği yapacak Katar, Körfez bölgesinde bulunan dost, kardeş ve müttefikimiz olan ilişkimizin de en ileri seviyedeki ülkelerden bir tanesidir. Bu zamana dek ülkemizle Katar arasında kurulan müstesna işbirliği sadece muhatap iki ülke açısından değil, bölgemiz açısından da son derece olumlu neticeler doğurmuştur. Ülkelerimiz arasındaki uyumlu seyreden ve örnek teşkil eden ilişkinin stratejik düzeyde ilerliyor oluşu ise diğer bölgesel ve küresel gelişmeler karşısında bazı müşterek imkanları da doğurmaktadır. Buradaki husus, kamuoyunda farklı yönlere çekilmek istendiği gibi sadece ekonomik sahayı kapsamamakta, siyasi, diplomatik ve askeri açıdan da değerli olan bazı sonuçları karşımıza getirmektedir. Katar'la ilişkilerimizin yüksek seviyede ilerlemesi ve her türlü sınamaya karşı, sınama karşısında güçlenerek yoluna devam etmesi, dış politikamızın ve etki sahamızın gelişmesine katkı sunan bir mahiyette de ilerlemeyi sürdürmektedir. Körfez bölgesinin stratejik önemi, küresel seviyede yaşanan enerji krizi münasebetiyle bugünlerde daha da artmıştır. Bu şartlarda Katar'a destek olmak, Türkiye'nin dostluğunun nelere kadir olduğunun görülmesine olanak tanımıştır. Katar'ın diğer körfez ülkeleriyle yaşadığı sorunlar devam ederken, ülkemizin verdiği destek, karşı karşıya kaldıkları problemlerin aşılmasında önemli bir etki de doğurmuştur. Kriz ve gerginlik coğrafyalarının başında gelen Körfez bölgesindeki barışın hakim olması için işbirliği imkanlarının daha da geliştirilmesi açısından Katar'la süregelen münasebetlerimiz diğer bölge ülkeleriyle olan ilişkimize de pozitif yönde katkı sağlamaktadır. Körfez ülkeleri arasında yakın zamana kadar devam eden gerginliğin aşılarak, bunun yerine neredeyse tüm Orta Doğu'yu içerisine alacak biçimde karşılıklı kazanmaya odaklı bir sürecin başlaması bizlerin de dikkatinden kaçmamıştır. Kaldı ki Katar'la gerçekleştirdiğimiz işbirliği ve müttefiklik, Türkiye'nin diğer Müslüman ülkelerle gerçekleştirebileceği olası diğer ilişkiler açısından da örnek oluşturabilecektir. Bugün Katar'da konuşlu bulunan askeri üssümüz sayesinde sadece Orta Doğu bölgesi değil, Basra Körfezi ve hatta Hint Okyanusu'na kadar uzanan geniş bir sahada manevra, imkan ve kabiliyetimiz mevcuttur.
Dolayısıyla küresel hedeflerimiz açısından Katar değerli bir yere sahiptir. iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası'nın Katar'da yapılacak olması bizim açımızdan da memnuniyet verici bir gelişme olarak değerlendirilmektedir. Dünya çapında gerçekleştirilen böylesine büyük bir organizasyonun dost ve kardeş bir ülkenin ev sahipliğinde yapılacak olması Katar için önemli olduğu kadar başarılı ve güvenli bir şekilde icra edilmesi de ehemmiyet arz etmektedir. Bu kapsamda Katar Devleti Silahlı Kuvvetleri ile Katar Devleti Hükümeti tarafından bazı ülkelere müşterek güvenlik faaliyetlerine katılmak üzere davet gönderilmiştir. Katar Devleti sınırları kara, hava ve deniz yetki alanlarında alınacak tedbirlerle oluşturulacak görev kuvvetine ülkemizin de katılması talep edilmiştir. Üzerinde görüştüğümüz tezkere ile hudut, şumul, miktar ve zamanı Cumhurbaşkanı'nca ta- takdir edilecek güvenlik güçlerimizin görevlendirilmesi planlanmaktadır. Böylesine büyük ve uluslararası çaptaki organizasyonda Türk güvenlik güçlerinin sorumluluk üstlenecek olması gerek Katar gibi dost ve kardeş bir ülkeye karşı vermemiz gereken destek olarak kabul edilmeli, gerekse de ülkemizin prestij ve yüksek kudreti açısından dikkate alınması gereken bir durum olarak değerlendirilmelidir. Türkiye'nin sağlayacağı güvencenin tüm dünya ülkeleri tarafından takip edilecek bir faaliyette görülmesi, küresel barışa sağladığımız katkının müstesna bir örneği olacaktır. Diğer yandan güvenlik güçlerimizin daha evvel benzer kapsamdaki uluslararası bazı organizasyonlarda başarıyla görev yapmış olması da Türk güvenlik güçlerinin farkını ortaya koymaktadır. Bu konuda fiili faaliyetlerin yanı sıra eğitimle alakalı konularda da Türk Silahlı Kuvvetleri ile Emniyet Genel Müdürlüğü Teşkilatımızın üstün kabiliyeti hem Birleşmiş Milletler hem de Avrupa Birliği nazarında kabul görmüştür. İlgili organizasyonda görev yapacak Türk Silahlı Kuvvetleri personelinin milli komuta altında bulunacak olması müşterek bir hassasiyetimiz olarak ön plana çıkarken, aynı kapsamda Emniyet Genel Müdürlüğü personelinin de bulunması ve iki güzide kuruluşumuzun birbiriyle uyum ve bütünlük içerisinde olması, olmaları da öneme haizdir. Verilen bilgilere bakıldığında Emniyet Genel Müdürlüğü çoğunluğu çevik kuvvet personelinden oluşacak iki bin iki yüz kırk kişilik bir kuvveti şimdiden hazır hale getirmiş ve Güvenlik Daire Başkanlığı'nın emrinde görev yapılacak koşullar için hazırlıklarına başlamıştır. İlgili organizasyonda öne çıkan ana tehdit unsurunun olası terör eylemleri olduğu elbette ki açıktır. Bununla birlikte ülkemizin terörle mücadele anlamında sahip olduğu yüksek tecrübe ve birikimin müşterek bir görev kuvveti çerçevesinde ortaya konması yine terörle mücadele sahasında karşılıklı işbirliği ve bilgi paylaşımını da sağlayabilecektir. Bu durumun da karşılıklı fayda doğurabileceği gerçeğini akıllardan elbette ki çıkarmamak gerekiyor.
Dünyanın gergin bir dönemden geçtiği süreçte barış ikliminin her bölgeye ve müşterek faaliyetlere hakim olabilmesi için sergilenecek gayretler elbette küresel istikrarı hedefleyen güç ve iddia sahibi ülkelerin harcıdır. Dolayısıyla Katar'ın ev sahipliğinde gerçekleştirilecek Dünya Kupası müsabakalarında Türk Silahlı Kuvvetleri ile Emniyet Genel Müdürlüğü personelimizin görevlendirilmesini desteklediğimizi ve olumlu yönde değerlendirdiğimizi ifade etmek isterim. Sporun dostluk ve kardeşliğe açılan bir kapı olduğu gerçeğinden hareketle Türkiye'nin tarihi bir sorumluluğu yerine getirmesi gerektiğini düşünüyoruz. Meclisten de geçeceğine inandığımız bu tezkereyle Katar'a görevlendirilecek personelimize şimdiden üstün başarılar diliyor. Cenab-ı Allah'tan himaye ve yardımını kendilerinden esirgememesini niyaz ediyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki binli yılların başında Amerika Birleşik Devletleri'nde Dünya Ticaret Merkezi'ne gerçekleştirilen terör saldırılarından sonra özellikle Orta Doğu bölgesini içerisine alan bir süreç başlatıldı. Terörle mücadelenin öne çıktığı bu dönemde Irak ve Afganistan'ın işgali ile ilerleyen süreç iki bin on bir yılına gelindiğinde Tunus'ta başlayan yeni koşulları da beraberinde getirdi. Kuzey Afrika'da başlayıp Körfez bölgesinin yanı sıra Yemen, Lübnan ve Suriye'ye kadar sirayet eden halk hareketlilikleri ise iç karışıklıklar, rejim değişiklikleri ve iç savaşları da doğurmuştur. Bu etkinin günümüzde hala sürmekte olduğunu ifade etmek elbette ki mümkündür. iki bin yirmili yıllara doğru ilerleyen zaman diliminde ise dünyada küresel ve bölgesel rekabetin giderek kızıştığı ve somut gerçekliğe dönüştüğü yeni bir döneme girilmiştir. Bu dönemde terör tehdidi ve vekalet savaşlarının yanında ülkelerin birbirlerini yaptırımlar yoluyla doğrudan hedef aldıkları ekonomik savaş olarak tabir edilen gelişmelere şahitlik edilmiştir. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasında başlayan ekonomik savaş zaman içerisinde dünyanın geri kalan bölgelerine de yayılmış, yaptırımlar açık bir silah olarak kullanılmaya başlanmıştır. Siber dünya ve uzay alanındaki rekabetin de devreye girmesiyle İkinci Dünya Savaşı sonrasında kurulan küresel sistemin her yönüyle bozulmaya yüz tuttuğu ve hatta çöktüğüne dair getirilen yorumlar artış göstermektedir. Böylesi bir zaman diliminde Birleşmiş Milletler başta olmak üzere çok uluslu yapı ve ortaklıkların tamamında revizyon yapılmazsa varlıklarını sürdüremeyeceğine dair tespitler yaygınlık kazanmıştır. iki bin on dokuz yılının son aylarında Çin'de ortaya çıkarak pandemiye dönüşen Covid on dokuz salgını ise netice ve yansımaları itibariyle restleşmeleri daha da kızıştırmış, ekonomiler üzerinde yarattığı tahribatla ülkeleri yeni kararlar almaya zorlamıştır.
Bu gelişmelerin tamamı dünyayı etkileyen bir potansiyel ve sorunlar yaratmış olsa da kuşku yok ki yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki tarihinde Ukrayna ve Rusya arasında başlayan savaş bir yandan şimdiye kadar birikmiş meselelerin patlama noktasına eriştiğini, diğer taraftan da bölgesel ve küresel rekabetin artık çok daha çetin şartlarda geçeceğini açık etmiştir. Rusya'nın Ukrayna'ya ait olan Kırım'ın ardından Donetsk, Luhansk, Herson ve Zaporijya'yı ilhak kararı alması koşulların zorlaştığını işaret etmektedir. Bu şartlarda partimiz yaşanan savaşı ve yansımalarını değerlendirirken gelişmeleri Rusya Federasyonu'nun Ukrayna üzerinden eski hakimiyet havzalarına tutunmayı ve buraları kontrol altına almayı hedeflediği, buna mukabil Amerika Birleşik Devletleri'nin de afişe ettiği Rus tehlikesine dayanarak Avrupa'yı ve NATO müttefiki ülkeleri ortak tehdit mimarisi etrafında toplamayı amaçladığını ilan etmişti. Gelinen aşamada yaşanan ilhak girişimine karşılık NATO'nun yeni stratejik konseptinde yer alan konularla Avrupa'ya Amerika Birleşik Devletleri'nin gerçekleştirdiği silah satışı ve yığınaklar dikkate alındığında partimizin haklılığı açıkça görülmektedir. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana coğrafyaların değiştirilmeye çalışıldığının belki de açık göstergesi olan Ukrayna-Rusya arasındaki savaş sadece yaşandığı coğrafyayla sınırlı kalmayacak sorunları gün yüzüne çıkarmaya koyulmuştur. Bu sebeple Rusya'nın hukuksuz eylemi yalnızca Ukrayna'nın sorunu olarak görülmemelidir. Ukrayna'nın küresel düzeyde yaşanan rekabette adeta kurban edilmek istemesi bir yana, malum savaş günümüz Avrupa'sında toplamda on bir ülkeyi etkileyen, yirmi bir bölgeyi kapsayan ayrılıkçı çabaların muhatap olduğu ülkelere karşı harekete geçirileceği şimdiden belli olmuştur. İki cihan harbine tanıklık etmiş ve ev sahipliği yapmış Avrupa açısından sorun yalnızca enerji, üretim ve gıda krizi boyutuyla ilgili değildir. Zira Avrupa'da güvenlik mimarisi çoktan yerle yeksan olmuştur. Silahlanmaya dayalı politikalar hız kazanmıştır. Baltık bölgesinin yanı sıra Karadeniz sahillerini kapsayan Avrupa'nın doğu bölgesi ve elbette Balkan coğrafyası hareketli ve hararetli bir hale taşınmak istenmektedir. Bunun yanı sıra Avrupa'nın karanlık suretinden kaynaklı mezhepsel farklılıklara dayalı yaklaşımlarla ırkçı akımlar sadece toplumsal zemin kazanmamakta, aynı zamanda çoğu Avrupa ülkesinde iktidara gelmektedir. Diğer yandan Uzak Doğu bölgesinde de sular ısınma derecesini aşmış, kaynama noktasına adeta ramak kalmıştır. Çin'in Tayvan üzerinden Amerika Birleşik Devletleri ve diğer bölge ülkeleriyle yaşadığı gerilim giderek artmaktadır. Kuzey Kore'nin nükleer çalışmalarına hizmet ettiği anlaşılan balistik füze denemelerinin sayısı fazlalaşmıştır.
Çin'i kuşatmak amacıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin Asya ve Pasifik bölgesine yoğunlaştığı gerçeği hepimizin malumudur. Ülkeler arası yeni yapılanma ve güncel ittifaklar çoktandır kurulmaya koyulmuştur. İnsanlığın huzuru bozulmuş, küresel barış ve istikrar hedefi yerini açıkça rekabet ve savaş ortamının temellerini oluşturmaya dönüşmüştür. Hiç şüphe yoktur ki bu durumun bir sonraki adımı insanlığın yine ve yeni bir felakete sürüklenmesi olabilecektir. Muhterem milletvekilleri, bu şartlarda diplomasinin gücüne, barış diline ve uzlaşmanın tesisine hizmet edebilecek sorumlu politikalara ihtiyaç vardır. Günümüzde her ülke artık yalnız askeri anlamda değil, ekonomik ve sivil savunma anlamında da tehlike dolu bir sürece hazırlandığını gizlememektedir. Bu durumun, bu durum her ne kadar tedbirli politikaların uygulanması olarak yansıtılsa da silahlar duvara çoktan asılmıştır. Bozulan sadece küresel tedarik zinciri değildir. Aksayan yalnızca enerji arzı olarak yorumlanmamalıdır. Kriz sadece ekonomik boyutta yaşanmamaktadır. Hesaplaşma düşünülenin ötesinde kızışmıştır. Gelişmekte olan ülkelerle gerginlik coğrafyaları arasında sıkışan diğer ülkeler yaşanan restleşmelerin öncelikli kurbanları arasındadır. Bu ağır şartlarda taraflarla aynı anda görüşebilmek, uzlaşıyı tesis edebilmek, güven verici bir durumda olmak, küresel barış ve istikrara hizmet edebilecek uygulamaları hayata geçirebilmek önem arz etmektedir. Bugün ülkemizin yaptığı da tam olarak budur. Ukrayna-Rusya arasında yaşanan savaşta her iki tarafla aynı anda görüşebilen ve savaşın neticelerinden olan tahıl krizinin aşılmasında öncü bir rol alan, yine her iki ülke arasında esir takasını gerçekleştirebilen potansiyele sahip olan Türkiye'den başka bir ülke yoktur. Bu yaklaşımımız doğru, yerinde ve diğer ülkelerin durumuyla mukayese dahi edilemeyecek kadar büyük bir anlam ve öneme sahiptir. Cumhur İttifakı'nın irade ve kararlılığı, devletimizin kurucu iradesinin yirmi birinci yüzyıl koşullarındaki yeni döneme dair sergilenen aynı ruh kökünün devamıdır. Tam da bu noktada Gazi Meclisimizin dikkatini, devletimizin banisi ve Türk milletinin büyük atası Mustafa Kemal Atatürk'ün İkinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesinde yirmi Mart bin dokuz yüz otuz yedi'de Ulus Gazetesi'ne, Ulus Gazetesi'nde yayınlanan demecine çekmek istiyorum. Atatürk burada insan mensup olduğu milletin varlığını ve mutluluğunu düşündüğü kadar bütün dünya milletlerinin huzur ve refahını düşünmeli ve kendi milletinin mutluluğuna hizmet etmeye elinden geldiği kadar çalışmalıdır. Bütün akıllı adamlar takdir ederler ki bu yolda çalışmakla hiçbir şey kaybedilmez. Çünkü dünya milletlerinin mutluluğuna çalışmak, diğer bir yoldan kendi huzur ve mutluluğunu temine çalışmak demektir. Dünyada ve dünya milletleri arasında sükun ve iyi geçim olmazsa bir millet kendisi için ne yaparsa yapsın huzurdan mahrumdur demişti. Yine aynı yıl Dönemin Romanya Dışişleri Bakanı ile yaptığı görüşmede dile getirdiği fikirlerinde de Ulu Önderimiz şu tavsiyelere yer vermişti. Milletleri sevk ve idare eden adamlar tabii evvela kendi milletinin mevcudiyet ve saadetinin amili olmak isterler. Fakat aynı zamanda bütün milletler için aynı şeyi istemek lazımdır. Bütün dünyada hadis, bütün dünya hadiseleri bize bunu açıktan açığa ispat eder. En uzakta zannettiğimiz bir hadisenin bize bir gün temas etmeyeceğini bilemeyiz. Bunun için beşeriyetin hepsini bir vücut ve bir milleti bunun bir uzvu saymak lazımdır. Bir vücudun parmağının ucundaki acıdan bütün aza müteessir olur. Dünyanın filan yerinde bir rahatsızlık varsa bana ne diyemeyiz. Böyle bir rahatsızlık varsa tıpkı kendi aramızda olmuş gibi onunla alakadar olmalıyız. Hadise ne kadar uzak olursa olsun bu esastan şaşmamak lazımdır. Saygıdeğer milletvekilleri, biraz evvel Cumhur İttifakı'nın devletimizin kurucu iradesinden beslenen ruh ve köküne vurgu yaparak değinmeyi murad ettiğimiz hususlar işte bunlardır. Böylesi bir dönemde Sayın Genel Başkanımız insanlığın huzurunun tesis edilmesi gerektiğini haykırırken küresel barışın sağlanmasının gerçekte nereden geçtiğine de işaret buyurmuşlardır. Her fırsatta ama özellikle de müesses nizamı temsil ve kontrol ettiğini iddia edenlerin yüzüne karşı dünyanın beşten büyük olduğunu ifade eden Sayın Cumhurbaşkanımız küresel barışın hakkaniyet ve adalet ölçüsüyle nasıl tesis edilebileceğini ifade etmektedir. Ukrayna ve Rusya Savaşı'nda takındığımız tutum, Karabağ Savaşı'nda Can Azerbaycan'la beraber durduğumuz saf, Suriye'de kalıcı barışın tesisine yönelik izlediğimiz politikalar, Balkanlarda gerginliğin düşürülmesiyle ilgili üstlendiğimiz tarihi mesuliyet, Libya'da sergilediğimiz gayretler, Myanmar, Yemen, Kudüs ve Doğu Türkistan gibi meselelerde takındığımız insan merkezli kendimize has üslup ve politikalarımız Ulu Önderimiz Atatürk'ün Gazi Meclisimize arz ettiğim yaklaşımlarının ardılı ve devamıdır. Dünya barışının yeniden kurulması ve nizam-ı alem için yirmi birinci yüzyıl Türkiye ve Türk milletine büyük sorumluluklar yüklemektedir. Türkiye kendi potansiyelini sürekli geliştirerek coğrafyaların hareketlendiği bir zaman diliminde tarihi yükümlülüklerini yerine getirirken meselelere kendi yaklaşım tarzını sunarak yine kendimize has çözüm yollarını bulmak suretiyle ne derecede büyük bir kuvvet, küresel bir güç olduğunu gösterebilmelidir. Bu suretle yirmi birinci yüzyılın Türk yüzyılı olacağına inancımız tamdır. Zira tarihin coğrafyalar, coğrafyalara dar geldiği her yönüyle ortadadır. Hakkaniyet ve adaleti önceleyen anlayışın da büyük Türkiye sayesinde cihana hakim olabileceğini biliyoruz. Bu vesileyle ilgili tezkereye Milliyetçi Hareket Partisi olarak olumlu yönde oy vereceğimizi bir kez daha yineliyor. Gazi Meclisimizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.